Merhaba, Superman filminin son fragmanıyla karşınızdayım. Fragman alıştığımız yenilmez kahraman algısını biraz sorgulatıyor. Bu kez karşımızda fiziksel olarak daha zayıf görünen ama belki de içsel olarak çok daha fazla şeyle mücadele eden bir Superman var.
The most powerful being on planet Earth.
İzleyici ister istemez şu soruyu soruyor: Superman neden artık bu kadar zorlanıyor? Henry Cavill döneminin kas gücüyle ön planda olan Superman'i yerini daha duygusal, daha sorgulayıcı ama aynı zamanda daha kırılgan bir versiyona bırakıyor.
Finally made it. Now, as planned, I'll destroy you.
Fragmanda düşmanlar çok daha güçlü, tehlike çok daha büyük ama Superman bir adım geriden geliyor gibi.
And of course, that reporter you always do interviews with.
Bu da sadece aksiyon anlamında değil, karakterin ruh hali açısından da farklı bir ton ortaya koyuyor.
Who raised you as a child? I'll kill them too.
Yönetmenlerin bu tercihi bilinçli olarak yaptığı hissediliyor. Bu sefer mesele dövüşerek kazanmak değil, doğru olanı yapmanın bedeli ne olursa olsun devam etmek. Süper kahramanlık artık sadece gökyüzünde uçmak değil, ne zaman geri çekileceğini, ne zaman dayanacağını bilmek. Tabii başrolün değişmesi de dikkat çekiyor.
No matter what you do to me, Luthor,
Fragman, Superman hayranlarını ne derece etkiledi?
your plans won't work.
Yeni oyuncu Cavill'ın bıraktığı boşluğu doldurabilecek mi?
Wrap it up.
Bu sorulara yanıt vermek için henüz erken.
Good luck with that.
Ancak fragman yeni Superman'in daha insani, daha kırılgan ama bir o kadar da dirençli bir tarafını göstermeye çalışıyor gibi. Yeni Superman zayıf mı yoksa başka bir güç tanımına mı geçiş yapıyoruz? Fragman bu soruya doğrudan yanıt vermiyor ama düşündürmeyi başarıyor. Belki de amaç tanıdığımız Superman'i bu kez çok daha farklı bir yerden anlatmak. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin desteğiniz benim için gerçekten çok değerli.
Let them die.